Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen ilimiz ve ilçemiz Antalya Manavgat'tan sizlere seslenmeye devam ediyoruz efendim. Yaz aylarının gelişiyle beraber özellikle biz kadınların en çok yakındığı konu e, bölgesel incelmeler, aynı zamanda esneklik kazanmak istiyoruz ve biraz da kilo vermek istiyoruz tabii ki. Bu alan, bu alanın uzmanıyla tanıştıracağım şimdi sizleri. Zeynep Saburlu ile beraberiz. Zeynep Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Yani teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Burada sizlerin ve ekibinizin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle ne kadar süredir e, bu sektörün içerisindeyiz? Birazcık sizlerden dinleyelim. Daha sonra merak ettiğimiz sorulara geçelim.
Uzun zamandır bu sektörün içerisindeyim ama e, uzman olarak, profesyonel olarak üç yıldır bu işin içerisindeyim. iki buçuk yıldır da kendi salonum var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi burada e, ağırlığımız sanırım pilates. E, pilatesi kimler tercih etmeli? Pilates'in bize ne gibi yararları vardır? Birazcık sizlerden dinleyelim.
Pilates'i bence herkes tercih etmeli. Kilolu, zayıf, herkes tercih edebilir. Yaşlısı, genci, yaşlı üyelerimiz de var, genç üyelerimiz de var, kilolusu hepsi mevcut. E, postür açısından en önemli şeyi kazandırıyoruz Reformer sayesinde. Postürel bir düzeltme sağlıyoruz. Fiziken, ruhsal bir düzenleme sağlıyoruz. Ee, mental bir rahatlama sağladığı için kendinizi daha zinde hissediyorsunuz. Güne uyanmanız bile daha farklı oluyor. on derste farkı hissedip, yirmi derste farkı görüp otuzuncu derste bambaşka bir siz olabiliyorsunuz. Bedeniniz tamamen değişmiş oluyor. Joseph Pilates'in de bu sözüyle bedeninizi tamamen değiştirebilirsiniz. Yaklaşık otuz ders sonra iki beden incelmeye kadar gidebiliyoruz.
Şimdi ben e, röportajımızın açılışında biraz daha bölgesel incelme, yani zayıflamak isteyenler için olduğunu söyledim. Tercih ediliyor ama bu sadece zayıflamak isteyenler için olan bir e, uygulama ya da bir e, ders değil. E, kilolu hanımlar da e, kilosundan memnun olup biraz daha esneklik kazanmak isteyenler de ama sağlık açısından tercih edenler de var sanırım.
Çok fazla. Özellikle bel, boyun problemleri, omurga problemleri, kifozdur, lordozdur. Bunların tedavisinde de çok fazla kullanılıyor Reformer. bin dokuz yüzlü yılların başlarında çıkan bir e, egzersiz biçimidir. E, bu süreçte Joseph Pilates'in hastalığıyla ortalıktaki salgının da önüne geçmiştir. Aslında bu Covid döneminde kapalı olması e, çok hoş bir şey değildi. Çünkü bin dokuz yüzlü yıllarda çıkan bu salgının önüne Reformer, o zaman cihazlar bu şekilde değilmiş. Farklı sistemde çalışılmış ama bu egzersiz biçimiyle o salgının önüne geçilmiş.
Sağlık açısından e, aslında herkesin uygulayabileceği, her yaş grubunun uygulayabileceği bir uygulama, alabileceği bir ders bu. Peki derslerimiz birebir olarak mı, özel ders olarak mı, grup dersi olarak mı?
Grup derslerimiz de var, birebir derslerimiz de var. Tabii ki birebir derslerde alınan sonuç maksimum seviyede, grup derslerinde biraz daha düşük olabiliyor. Tabii fiyat olarak bakınca da birebir derslerimiz daha yüksek, grup derslerimiz daha düşük olduğu için grup dersleri daha çok tercih ediliyor. Bir gün yapayım, iki gün yapayım, bırakayım yapabileceğiniz bir spor da değil, bağımlılık yaptığını düşünüyorum. Ben aşık olarak devam ediyorum işime. O şekilde.
Şimdi biraz daha reformer'a ağırlık verdik ama sadece reformer mı var burada yoksa mat pilates mi?
Hayır, mat pilates de var. Ee, mat pilateslerimiz biraz daha kalabalık olduğu için takibi biraz daha zordur hocalar için. Ee, onda da sonuç alabilirsiniz ama Reformer'da maksimum seviyeye yükseltir.
Peki reformer'la mat pilates arasındaki fark nedir? Kim reformer'ı, kim mat pilates tercih etmeli?
İkisi için de herkes yapabilir diyorum yine. Reformer'da yayların ağırlığıyla güçlenmeniz, e, ince kas çalışmamız daha yüksektir. Mat pilateste kendi beden ağırlığınızla çalıştığınız için belli bir süre sonra, e, güçlenme düşebiliyor. Yani belli bir seviyede kalabiliyor diyeyim. Ama Reformer'da ağırlıkları artırıp ağırlıklarla oynadığımız zaman güçlenme maksimum seviyeye çıkar.
Aslında buraya geldiklerinde, sizlerin salonunu, salonunuzu ziyaret ettiklerinde ne istediklerini sizlere aslında açıkladıklarında, ne istediğini bildiğinde gelen e, kadınlarımız buraya, siz onları zaten doğru bir şekilde yönlendiriyorsunuz, önerilerde bulunuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Siz uzman bir isimsiniz Zeynep Hanım ama sizinle beraber burada olan ekibinizi de sizlerden dinlemek isterim yine.
Ekibim, e, biz biraz aile ortamı yaratalım istedik. Gelenlerin de buraya evine gelmiş gibi, çok önceden, e, tanıyormuşuz gibi olup daha rahat spor yapmasını sağlamak için eşim ve kardeşimle birlikte çalışıyoruz. E, buraya geldikleri zaman bizim aile olmamız da onların buraya bir aile ortamına gelmiş, butik olması da buna, e, des-, bunu destekliyor.
Aile ortamına gelmiş gibi daha rahat spor yapıyorlar. Her konuda anlatıyoruz, konuşuyoruz. İstedikleri her şeyi vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Bu konuda aslında ben buraya referans olabilirim. Çünkü gerçekten çok e, tatlı kişilerle burada karşılaşıyorsunuz. E, aile ortamını gerçekten size yansıtıyorlar ama bir diğer özelliği de birazdan genel görüntülerimizde umuyorum ki ekrana gelecek. Siz burada sporunuzu yaparken sizleri burada çok güzel mor çiçekler, kuş sesleri, yeşillikler karşılıyor. Bu da aslında bence teşvik edici bir şey. Sporu çok sevmeyen beni bile teşvik ettiyse bence birçok gelen kişiyi de burada teşvik edecektir diye düşünüyorum. Peki sizlere nasıl ulaşabilirler?
Instagram üzerinden ve telefon numaralarımız, e, Instagram üzerinde de kayıtlı. Facebook üzerinden Happy Life Pilates olarak aratırlarsa bize ulaşabilirler.
Manavgat bölgesindeki herkese kapılarımız açık. Ben sizlere kıymetli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz, öneride bulunmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Mutlaka ama mutlaka hayatınızın bir yerine sporu sokun. Her şey zaten doğallıktan çıktı. Yediklerimiz, içtiklerimiz bir şekilde spordan en azından sağlığımızı geri kazanmaya çalışarak kurtarabiliriz.
Çok teşekkür.
Bağışıklığımızı güçlendirerek.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim Zeynep Hanım'ın da yani alanında uzman bir ismin de size aktardığı gibi daha önce böyle bir salgını sporla e, minimum seviyeye, vaka sayısını minimum seviyeye indirmişler, indirmiştik e, dünya olarak. Yine sizler de sağlıklı kalmak istiyorsanız spora evet deyin efendim ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz.